Herkese merhaba. Şimdi size bir soru. Komedi ve otizm desteği. Bu iki kelime yan yana gelince ne düşünürsünüz? Muhtemelen pek bir şey ifade etmiyor, değil mi? Ama aslında aralarında inanılmaz, şaşırtıcı bir bağlantı var. İşte bugün bu bağlantının ne olduğunu birlikte keşfedeceğiz. İşte kilit soru bu. Bir komedi skecini, hani o kahkahalarla izlediğimiz sahneleri, otizm eğitiminde kullanılan etkili bir yöntemle ne birleştirebilir ki? Yani bir tarafta bizi güldürmek için tasarlanmış bir performans var, diğer yandaysa çok özel bir eğitim stratejisi. Aralarındaki ortak nokta ne olabilir? Gelin bakalım.
Bu gizemi çözmek için işe en temelden başlayalım diyorum. Önce komedinin anatomisini bir inceleyelim. Yani bir şeyi komik yatan şey nedir? Bir komedi skecinin içine şöyle bir göz atalım.
Şimdi bakın, her iyi komedinin aslında sağlam bir matematiği, bir iskeleti vardır. Tıpkı bir bina gibi. Her şey tanıdık bir konuyla başlar, yani günlük hayattan bir kesit. Sonra işin içine biraz abartılı, zıt karakterler girer ve basit bir durumu komik hale getirirler. Bir de ufak bir çatışma lazım tabii. Beklenmedik bir sorun yani. Ve sonunda o büyük an, final. Yani esprinin patladığı, bizi şaşırtan o akılda kalıcı son. Kısacası komedi bize dışarıdan böyle bir kaos gibi görünebilir ama temelinde ne var biliyor musunuz? Yapı, düzen ve öngörülebilirlik. İşte bu üç kelime çok önemli, aklınızda tutun.
Tabii bir de işin tamamen fiziksel tarafı var. Hani şu bildiğimiz Şarlo filmleri gibi. Slapstick komedi diyoruz buna. Burada laflar, diyaloglar pek önemli değil. Her şey abartılı fiziksel hareketlere dayanır. Düşmeler, kalkmalar, çarpışmalar. Aslında bu kelimeler olmadan hikaye anlatmaktır. Her hareketin bir anlamı, bir sonucu vardır ve genelde o sonuç epey komiktir.
Peki, komedinin bu kadar yapılandırılmış, düzenli dünyasından bir anlığına çıkalım ve hayatın kendisine bakalım. Özellikle de net bir senaryonun olmadığı anlara. Bazen hayat hepimiz için ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı bilemediğimiz dev bir doğaçlama sahnesine dönüşebilir, değil mi?
Mesela Selin'in hikayesine bakalım. Diyor ki, Selin çok fazla etkileşime girmeyi, arkadaşlarıyla konuşmayı veya oyunlar oynamayı tercih etmiyordu. Değişikliklere kapalıydı ve tepki gösteriyordu. İşte bu cümle, o öngörülemeyen durumların ne kadar zorlayıcı olabileceğini anlatıyor. Başkaları için sıradan bir oyun, Selin için adeta senaryosu olmayan, kuralları belirsiz bir sahne gibiydi.
Ya da Cem. Cem için asıl zorluk, o hepimizin bildiği ama aslında hiçbir yerde yazmayan sosyal kurallardı. Hani toplum içinde nasıl davranılır, ne zaman konuşulur, ne zaman susulur gibi. İşte bu yazılı olmayan kurallar onun için çözmesi gereken karmaşık bir şifre gibiydi. Hal böyle olunca kendini ifade etmek de tabii ki zorlaşıyordu. Mehmet'in durumuysa bambaşka bir şey gösteriyor bize. İhtiyaçlarını, duygularını anlatamamanın getirdiği o büyük hayal kırıklığını. Düşünsenize, bir şey anlatmak istiyorsunuz ama anlatamıyorsunuz. İşte bu birikim Mehmet'te yoğun öfke nöbetleri olarak kendini gösteriyordu.
Peki işte şimdi o en başta sorduğumuz soruya geri dönüyoruz. Komedi ve otizm. Bu iki dünya tam olarak burada, bu noktada birleşiyor. Nasıl mı? Çok basit. Hayat için yeni, anlaşılır ve takip edilebilir senaryolar yazarak.
Bakın, bütün meselenin özeti aslında tam olarak burada. Sol tarafta bir komedi skeci var, değil mi? Net bir yapısı, öngörülebilir bir akışı var ve sonunda ne olacağını biliyoruz, güleceğiz. Şimdi sağ tarafa bakın. Otizmli bir bireyin dünyası içinde aynı prensip geçerli. Görsel programlar, yapılandırılmış rutinler. Bunların hepsi belirsizliği azaltıyor, kaygıyı düşürüyor ve bir güven hissi veriyor. Yani iki taraf da aslında ne yapıyor? Kaosu yönetmek için net bir senaryo kullanıyor. İşte bu senaryo yazma işinin en yaratıcı ve etkili yollarından biri de güç kartı stratejisi. Olay şu, tıpkı bir komedi skecindeki gibi bir karakterin ve bir hikayenin gücünden faydalanıyoruz. Çocuğun çok sevdiği, hayran olduğu bir kahramanı alıyoruz ve onu zor bir sosyal durumda ne yapması gerektiğini anlatan bir rol modele dönüştürüyoruz.
Mesela bakın, işte size somut bir örnek. Kahramanımız kim? Ünlü manga sanatçısı Kazuki Takahashi. Görev ne? Bir lise öğrencisinin arkadaşlarıyla sohbet etmeyi öğrenmesi. Ve kahramanımız bunu 4 basit adıma bölüyor. Göz teması kur, ismini kullan, ilgi alanlarını sor, onu dinle. Sonra kendi ilgi alanlarından bahset. Gördünüz mü? Çok karmaşık gibi görünen bir sosyal durum bir anda 4 adımlık takip edilebilir basit bir senaryoya dönüştü. Kahramanımız yolu gösteriyor.
Peki, hatırlıyor musunuz? Komedinin sadece diyalogtan ibaret olmadığını, bir de fiziksel boyutunun olduğunu söylemiştik, slapstick komedi. İşte onun da eğitimdeki karşılığı duyusal temelli oyunlar. İnanılmaz bir paralellik değil mi?
İşte bu oyunlar var ya, tam da o slapstick komedinin eğlenceli ruhunu taşıyor. Mesela hamburger oyunu. Bir çocuğu battaniyeye sarıp üzerine ketçap mayonez sıkıyormuş gibi hafifçe bastırmak. Bu hem çok eğlenceli hem de çocuğa çok önemli bir duyusal girdi sağlıyor. Veya yerde yüzme oyunu motor becerileri için harika. Tabii ki buradaki amaç güldürmek değil. Amaç gelişimsel ihtiyaçları tıpkı komedi gibi eğlenceli ve oyun dolu bir yolla karşılamak.
Peki, tüm bunları birleştirdiğimizde, yani hem net bir senaryo sunduğumuzda hem de yaratıcı oyunlarla desteklediğimizde ortaya ne çıkıyor? İşte şimdi o inanılmaz başarı hikayelerine, gerçek sonuçlara bakma zamanı.
Hani en başta bahsettiğimiz Selin var ya, etkileşimden kaçınan, işte o Selin İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçen ilk otizmli kadın oldu. Düşünebiliyor musunuz? Sosyal geri çekilmeden rekorlar kıran bir sporcuya dönüşmek. Bu, doğru destekle nelerin mümkün olduğunun en canlı kanıtı.
Peki ya sosyal kurallarla mücadele eden Cem? Cem şimdi Boyner'de satış operasyon asistanı olarak başarıyla çalışıyor. O, çözülmesi zor görünen sosyal şifreleri çözdü ve artık bir ekibin parçası olarak kendi görevlerini bağımsızca yerine getirebiliyor.
Egemen'in hikayesi ise tam bir dönüşüm öyküsü. İletişim kurmak için akranlarına zarar verdiği günlerden sınıfının en sevilen ve en başarılı öğrencilerinden biri olduğu günlere, işte iletişimin gücü bu. Doğru yolları öğrendiğinde her şey değişebiliyor. Ve Çınar, onun hikayesi de bu yöntemlerin ne kadar temelden bir değişim yaratabildiğini gösteriyor. Sadece sıvı gıdalarla beslenen Çınar, katı yiyecekler yemeyi, tuvaletini kullanmayı ve başkalarıyla iletişim kurmayı öğrendi. Bunlar o kadar temel, o kadar hayati adımlar ki kaydedilen ilerlemenin büyüklüğünü bize en iyi o anlatıyor.
Yani toparlayacak olursak işin özü aslında şu. Bir hikayeyi, bir komedi skecini ya da bir oyunu ilgi çekici ve başarılı kılan temel ilkeler neyse, işte o ilkeler aslında insanlar arasında bağ kurmak ve kişisel gelişim için de kullanabileceğimiz evrensel araçlar.
Peki, buradan bizim çıkaracağımız 3 temel ders ne olabilir? 1. Yapının, net iletişimin ve oyunun ne kadar önemli olduğunu anlamak. 2. Bu ihtiyacı karşılamak için görsel yardımcılar, sosyal öyküler, kahramanlar gibi yaratıcı senaryolar üretmek. Ve 3. Belki de en önemlisi, bütün bu süreci sabırla ve pozitif bir yaklaşımla desteklemek.
Ve son olarak sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla bırakmak istiyorum. Eğer bir komedi skeçinden otizm desteği için bu kadar güçlü bir ilham alabiliyorsak, hayatın diğer zorluklarını çözmek için başka hangi beklenmedik yerlere bakabiliriz? Bazen en yaratıcı çözümler en aklımıza gelmeyecek yerlerde saklıdır. Ne dersiniz?